İlgili ayetinde de Cenab-ı Hak buyuruyor ki, size bir haber geldiğinde o haber doğru mu yanlış mı onu araştırmadan hareket etmeyin. Araştırın, inceleyin, ona göre hareket edin. Bu okuduğum Nisa suresindeki efendim seksen üçüncü ayet-i kerimesinde ise Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَاِذَا جَاءَهُمْ اَمْرٌ مِنَ الْاَمْنِ اَوِ الْخَوْفِ اَذَاعُوا بِهِ. Müminlere bir haber geldiğinde kendilerine korku salan veya güven veren bir haber duyduklarında ne yaparlar? O haberi hemen yayarlar. Halbuki yapmaları gereken ne? Bir haberdir. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Onu incelemeleri, araştırmaları gerekir. Ve velev evet velev radduhu ilallahi ve ila ev ve ila ulil emri minhum. Haber geldiğinde, bir haber aldıklarında o haber doğru mudur, yanlış mıdır? Allah'ın dinine uygun mudur, değil midir? Bunu yapmaları gereken ne? Allah'ın kitabına, Allah'ın dinine, Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın sünnetine götürmeleri gerekir. O ölçülere uyuyor mu, uymuyor mu? Ona göre hareket etmeleri gerekir. لَعَلِمَهُ الَّذ۪ينَ يَسْتَنْبِطُونَهُ مِنْهُمْ. Veya bunlar Allah'ın Resulü vefat ettiğine göre ne yapacaklar? Ve ila ulil emri minhum. Müminler kendi aralarında bulunan ulul emre, yani onların doğru hüküm çıkarabilecekleri konuyu çöz- çözecek ilim ehline, bu işin uzmanlarına götürmeleri gerekir. لَعَلِمَهُ الَّذ۪ينَ يَسْتَنْبِطُونَهُ مِنْهُمْ. Onlar ne yaparlar? Onlar kitap ve sünnete uygun olarak gelen haberin doğruluğunu inceler, ona göre bir durum ortaya koyarlar. Bunun için <clears throat> doğru hüküm çıkarabilirler böylece. Müminler de böylece kendileri rahatlamış olur. وَلَوْلَا فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ. Eğer Allah'ın rahmeti ve lütfu sizin üzerinizde olmasaydı, لَاتَّبَعْتُمُ الشَّيْطَانَ اِلَّا قَلِيلًا. Az bir kısmınız hariç çoğunuz şeytana uyardınız, şeytanlaşmış insan olurdunuz. Bunun için müminlerin uymaları gereken mutlaka dediğim gibi gelen bir haberdir. Haber doğru mudur, yalan mıdır, yanlış mıdır, nasıldır? İncelemeden etrafa yaymaması gerekir. <clears throat> Halk arasında meşhur bir söz vardır. Derler ki, köyün altında bir yalan söyledim, köyün üstüne çıktım, ben de inandım. Bunun için ben çocukluğumdan, yani öğrenciliğimden, bundan altmış üç yıl öncesinden kendimi düşünüyorum, o zamanı hatırlıyorum. Müslümanlar arasında bir haber duyuluyordu.
Ama hemen o haber doğru mudur, yanlış mıdır? Hemen etrafa yayılıyordu. Halbuki bu ayeti kerimelere baktığımız zaman Müslümanın ölçüsü Allah'ın kitabı, Resulünün sünneti olmalıdır. Ve şunu da birçoğunuz benim yaşıma yakın olanlar en azından bilir. Efendim, dünyada Siyonistler kendileri Müslümanların aleyhinde direkt söyleyemeyecek oldukları sözleri Müslümanların vasıtasıyla en direkt söyleyip, böyle söyletip, böylece yaymışlardır ve günümüzde de yaymaktadırlar. Müslüman akıllıdır. Allah ayeti kerimesinde buyuruyor ki ve yec'alur ricse alellezine la yaqilun. Allah aklını doğru kullanmayanların üzerine pislik var. Bunun için aklını her mümin kullanması lazım. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman birçok ayeti kerimede لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ, لَعَلَّهُمْ يَعْقِلُونَ veya buna benzer ayeti kerimelerle belki akledersiniz, belki düşünürsünüz, belki düşünürler, belki aklederler, belki tefekkür ederler, belki hatırlarlar, belki araştırırlar diye Allah insanları akletmeye, düşünmeye, araştırmaya sevk etmektedir. Diğer bir ayeti kerimede buyuruyor ki Cenab-ı Hak, Ya eyyühellezîne âmenû, ey müminler, atiullâhe ve atiur Rasûl, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Ve ulul emri minkum ve ulil emri minkum, ve sizden olan ulul emre de itaat edin. Sizden olan ulul emir şudur: senin gibi inanan, senin gibi Allah'a kulluk eden manasındadır. Yoksa beni yönetiyor birisi, ona değil. At, ayet açık. Ve ulil emri minkum, sizden olan, sizin gibi inanan, sizin gibi Allah'a teslim olan, Allah'ın emir ve yasaklarına uyan, Allah'ın emir ve yasaklarına karşı çıkmayan ulul emre de itaat edin. Fe in tenâzâtum fî şey'in, herhangi bir konuda aranızda anlaşmamazlığa düşerseniz, ister iki arkadaş olun, iki, ister iki aile olun, ister yöneticilerle olun, kiminle olursanız olun. Ölçünüz ne olacak? Ve in tenâzâtum fî şey'in, herhangi bir konuda anlaşamadınız, tartışmaya düşüyorsunuz. O konuda yapmamız gerekeni de Cenab-ı Hak talimat öğretiyor. Buyuruyor ki ferudduhu ilallahi ve rasul. O konuyu Allah ve Resulüne götürün. Allah'ın kitabı Kur'an bu konuda ne diyor? Resulullah bu konuda ne diyor? Onlara götürün, orada ne emrediyorsa ona uyun. Mesela günümüzde akrabalar arasında en çok düşmanlık miras konusunda meydana gelmektedir. Bunun için ve yaşı benim emsalim olanlar, hayatta olanlar, Efendim aile efradınızla ilgili efendim dedenizden babanızdan gelen malları doğru Müslümanca bölün. Sizden sonraki çocukları da birbirine düşman ettirmeyin. Çokça karşılaşıyoruz. Hocam işte abiminden bir babamızdan kalan tarlamız var veya evimiz var. Abim el koymuş, bize zırnık vermiyor. Bakın bu vaziyetteki bir şey kendisi haram yiyor, çoluk çocuğuna da haram yediriyor. Mümin böyle olmamalıdır. Ayet-i kerimelerde Allahu Teala peygamberlere ayrı hitap ediyor. Ya eyyüher rusul, ey peygamberler, kulû minat tayyibâti ve amelu sâliha. Tertemiz olan, helal ve temiz olan şeylerden yiyin ve Allah'a kulluk yapın, güzel amel yapın. Ayrıca bütün insanlara hitap ediyor. Ya eyyühen nas diye. Ey insanlar, helal kazanın, helal yiyin, Allah'a kulluk edin. Müminlere de ayrı hitap ediyor. Ey müminler, helal kazanın, helal yiyin ve Allah'a kulluk edin. Bunun için ölçüler bunlardır. Bundan dolayı herhangi bir konuda ister aile içerisinde eşler arasında, ister eşlerle çoluk çocuğu arasında, ister kardeşler arasında, isterse başkaları arasında bir anlaşmamazlığa düşerseniz yapmamız gereken nedir? Bu konuda Allah ne demiş? Resulullah ne demiş? Ona uymak gerekir. Ama bu cümleden olarak bazen şahit oluyoruz. Ben anlamam. Ben Allah ne demiş anlamam. Ben günümüzde Amerikan'la bakarım. Bu yanlıştır. Allah kitabı Kur'an'ı müminler için hayat düsturu olarak indirmiştir. Ölü kitabı değildir. Mezar kitabı değildir Kur'an. Hayat düsturudur. Bunun için dünyamızı da tanzim ediyor, ahiretimizi de tanzim ediyor. Dünyamız için nasıl çalışmamız gerekiyor anlatıyor, gerektiğini anlatıyor. Ahiretimiz için nasıl hareket etmemiz, nasıl çalışmamız, ibadet etmemizi de gene Allah kitabı Kur'an'da bildiriyor. Mesela dünyamızla ilgili bugün İslam aleminin burnunun yerde sürtülmesi sebebi kitaba, Kur'an'a uymamalarıdır. Bütün İslam alemi. Neden? Allah talimat veriyor. Bütün imkanlarınızla güç ve kuvvet hazırlayın. Savaş atları besleyin, hazırlayın. Savaş atı derken günümüzde nedir? En son sistem efendim İnsansız uçaklar, savaş uçakları insansız, sihalar, İHA'lar, akıllı mühimmatlar vesaire. Bunun için ey müminler yapmamız gereken nedir? Allah ne dedi, Resulullah ne dediyse ona uymak. Bir ikinci bir husus, buraya şu, bu ayeti hatırlatırken şuradan geldik. Allah Kur'an-ı Kerim'i hayat düsturu olarak indirdi. Bundan dolayı her bir Müslüman evinde bir tane meal bulundurun, Kur'an meali. Hem her akşam beş ayet fazla değil, bazen de bir ayet olur. Mesela hayat, efendim alışveriş, diğer bir ifadeyle ticaret hukukunu anlatan bir sayfalık bir ayet. Borçlar hukukunu anlatan bir sayfalık bir ayet. Onu da bazen de bir ayeti kerimeyi. Ayeti okuyun, mealini okuyun, düşünün, bir daha okuyun. Böylece kısaca burada bunları söylerken konu harici olarak girdim buraya. Kur'an'ı Cenab-ı Hak Müslümanlar için hayat düsturu olarak indirmiştir. Ama Müslümanlar hayat düsturu değil de ölü kitabı, mezar kitabı olarak okuduk. Bundan dolayı burnumuz da yerden sürtünmeden kalkmıyor. Evet, devam ediyoruz. Dedik ki Cenab-ı Hak buyuruyor: فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ ف۪ي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَالرَّسُولِ. Ey müminler, herhangi bir konuda anlaşmamazlığa düşerseniz, tartışmaya düşüyor. Ya hocam işte böyle tartıştık. Onu yapmanız gereken nedir? Tartışmaya girmezden Allah ve Resulü ne demiş, bu konuda ne bildirmiş, oraya götürüp oradan öğrenmektir. İn kuntum tu'minûne billahi ve rasul, in kuntum billahi vel yevmil âhir. Eğer Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız böyle yapmalısınız. Evet, zâlike hayrun ve ahsenu te'vîlâ. Bu sizin için hayırlı olandır ve sonuç bakımından da en hayırlı, en güvenli yol budur. Bunun için müminlerin Allah'a müminler olarak bir söz verdik. Sen bizim Rabbimizsin, biz de senin kulunuz. Emir ve yasakların uyacağız diye söz verdik. O halde o söze uymamız gerekir. Şimdi bir ayet-i kerimede de şöyle buyuruyor Cenab-ı Hak. اَلَّذ۪ينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ. Onlar Allah'a verdikleri sözü cayarlar, vazgeçerler. Ve يَقْتَعُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ. Allahu Teala'nın emretmiş olduğu yoldan saparlar. En yusale ve yufsidûne fil ard. O emrettiği yol nedir? İlişkiyi kesmemek. Neyle ilişkiyi? Allah'ın kitabıyla, Allah'a verdiğiniz sözle ilişiğini kesmeyiniz. Allah'a verdiğiniz sözde durunuz. Allah kitabında nasıl bildiriyorsa ona uyunuz ki kurtuluşa eresiniz.
Ve yufsidûne fil ard sözünü <clears throat> Allah'a verdiği sözünden cayanlar ne yaparlar? Yeryüzünde fesat çıkarırlar. Ulaike humul hasirun. Onlar zarara uğrayan ve devamlı sürekli, sürekli olarak zarar edenlerin ta kendileridir. Husrana uğrayanların kendileridir. Şimdi burada ayeti kerimede fasıklar geçti. İlk okuduğum ayeti kerimede Allahu Teala buyuruyor ki ya eyyühellezine amenu, ey müminler, in ca'akum fasiqun binebeyin fetebeyyenu. Size bir fasık bir haber getirirse o haberin doğru veya yanlış olduğunu inceden inceye araştırın. Fasık nedir? Fasık Allah'a önceden söz verip mümin olduğunu kabul ettikten sonra Allah'a verdiği sözden cayan insandır. Allah'ın dininden, Allah'ın yolundan sapan insan fasıktır. Ayet-i kerimelerde fasık, zalim, kafir, müşrik hepsi kafir anlamındadır. Bunun için yapmamız gereken nedir? İnsanız, kuluz, beşeriz. Kul beşer olmamız sebebiyle elbette ki hatamız, kusurumuz, günahlarımız olur. Ne yapmamız gerekir? Tevbe istiğfar etmemiz gerekir. Asıl olan nedir? Günaha dalmamaktır. Hani bazen bir yerlerde yazıyor. En ucuz temizlik pisletmemektir. Dolayısıyla en ucuz, en ucuz iş günaha dalmamaktır. Nefsine sahip olmaktır. Şeytana tabi olmamaktır. Şeytanlaşmış insan olmamaktır. Şeytanlaşmış insanlarla beraber olmamaktır. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Bundan dolayı mümin bunlara dikkat etmektedir, etmesi gerekir. Evet, burada verilen söz Allah'ın tek ilah olduğu, onun bir ortağının olmadığı ve kulluğun sadece ona yapılacağı gerek gereğini kabul etmektir. Bunun için neden böyledir? Çünkü yaratan Allah, yaşatan Allah, talimatı veren de Allah. Allah, Allah'la aralarına kendi arzularına, isteklerine ve kutsal saydıkları şeyleri koyup aradaki bağı koparmış olurlar. İşte Allah'ın koparılmasını yasakladığı bağ budur. Bunun için müminlerin Allah'a verdikleri sözden caymamaları, ona hayatları boyunca uymaları gerekir. وَالَّذ۪ينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ. Bu fasıklar kimlerdir?
Allah'a verdikleri sözden cayan insanlardır. Allah'ın yolundan sapan insanlardır. Ve yakta'ûne mâ emarallahu bihen yusal. Allahu Teala'nın uyun diye emrettiği hususlardan ilişkiyi, alakayı kesenlerdir. Ve yufsidûne fil ard. Yeryüzünde fesat çıkaranlardır. Ulaike lehumul la'netu ve lehum su'uddar. İşte böyle insanlara Allah'ın laneti vardır ve varacak oldukları yer de böyle insanların cehennemdir. Ne kötü bir varış yeridir. Bundan dolayı müminler sözlerine dikkat etmeli bir. Bir haber işittikleri zaman bu haber doğru mudur, yanlış mıdır araştırmaları gerekir iki. Buna göre de kendisinin tedbir alması ve her duyduğunu da söylememesi gerekir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, kişinin her duyduğunu söylemesi kendisine yalan olarak yeter. Ya falan söyledi bana, kim söylerse söylesin. Doğru mudur, yanlış mıdır? Çok güvendiğin insan da bir yalancıdan, fasıktan duymuş olabilir. Bundan dolayı durumu mümin araştırmalı, ona göre hareket etmelidir. Evet, kıymetli kardeşlerim, eh içerisinde bulunduğumuz ay, efendim Recep ayı, Allahu Teala'nın haram saydığı aylardan bir ay. Dolayısıyla üç aylar diye halk arasında yerleşmiş olan Recep, Şaban, Ramazan aylarının içerisindeyiz. Rahmet aylarının daha çok yağdığı bir zaman, rahmet günlerinin, af ve mağfiretin daha çok yağdığı bir zamanlar. Ancak hangi zaman olursa olsun, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, her gece, gecenin son üçte biri kaldığı zaman Allah rahmetiyle dünya semasına tecelli eder ve şöyledir. Yok mu günahlarından af isteyen, günahlarını affedeyim. Yok mu bir derde düşmüş de dertten kurtulmak isteyen, onu dertten kurtarayım. Yok mu şunu isteyen, yok mu bunu isteyen diye her gece rahmetiyle dünya semasına tecelli edip böylece Cenab-ı Hak rahmetini indirir. Bunun için falan zamanları falan geceleri beklemek şart değil. Kavuşacak mıyız, kavuşmayacak mıyız? Bilmiyoruz. Ama Allah'ın Resulü'nün az evvel arz ettiğim hadis-i şerif sahih bir hadistir. Açıktır. Her gece Allah'ın rahmetinin yağdığı bir gecedir. Buna her bir müminin, hepimizin kendimizi düşünerek uymamız en doğru olandır. Bu cümleden olarak değerli kardeşlerim, eh bu soğuklarda sabah namazından çıkıp eve giderken kendi kendime şöyle düşündüm.
Hava soğuk. Şimdiki gibi aynen bu, bu soğuklukta sabah namazında da soğuktu hava. Ama Gazze'deki o yavruları, o Müslümanları, o mağdur milleti düşündüm. <clears throat> Ve şöyle dua ettim. Sizler de dua edin aynı. Ya Rabbi, İbrahim aleyhisselama ateşi nasıl serin yaptıysan, senin bin bir ismin hürmetine o Gazze'deki o yavrulara, o Müslümanlara da Ya Rab, o soğukları, o buzu, o sefilliği sen rahmete dönüştür. Mülk senin, hakimiyet senin, sana ancak sana kulluk ederiz. Tabi bununla yetinmeyelim. Bugün imkanımız var, yarın imkanımız olmayabilir. Efendim hatırlarsanız altı Şubat iki bin yirmi üçte deprem oldu. iki bin yirmi üçte öyle değil mi? Ben öyle hatırlıyorum. Deprem olunca o altı Şubat günü camilerden birisinde vaaz ettim. Dedim ki beş Şubat günü oradaki insanların birçoğusu zekat verecek durumdayken bugün zekat ve sadaka alacak duruma geldiler. Bugün için bizim de imkanımız var. Yarın nasıl olacak? Allah perişanlıktan muhafaza eylesin. Bunları söylerken mümin her zaman için Allah Resulü buyuruyor ki Allah'tan sıhhat ve afiyet isteyin. En iyisini isteyin. En iyisini isteriz. Ama bugün için imkanımız var. Bugün yardım edebiliyoruz. Allah milletimizin kesesine, ömrüne, kazancına, aile efradına, hanesine, eşine, eşine, çoluk çocuğuna bereket, sağlık, sıhhat, afiyetler versin. Efendim nereye ne zaman yardım toplandıysa milletimiz bol bol verdi. Allah daha çok versin milletimize de. Ancak eh, benim bir emekli maaşım var. Onun haricinde eşimin de bir geliri yok, benim de. O zaman kendi kendime şöyle dedim, millete de ilan ettim. Bir sene her ay bin lira eşim adına, bin, bin lira da kendi adıma o evler yapılması için yardımda bulunacağım. Hani karıncaya demiş, nereye gidiyorsun? Su götürüyorum. Nere? İbrahim'in ateşini söndürmeye. Ya bununla mı gideceksin? Evet, benim de o kadar. Bunun için bugün, bugün imkanımız var Allah'a şükür. Bugün de o Gazze'deki o Müslümanlara, o zavallı yavrulara efendim AFAD vasıtasıyla, Kızılay vasıtasıyla, Diyanet Vakfı, İ H H hangisini güveniyorsanız o vasıtayla efendim yardım etmeye devam edelim. Yani Allah riyadan korusun, methetmek için söylemiyorum. Dediğim gibi bir tek emekli maaşım var. Bu camilerde vaaz ediyorum, hiçbirisinden ücretim sadece Allah'a ait.
Ancak buna da kendi kendime söz verdim ve devam ediyorum. Her ay bin lira eşim adına, bin lira da kendi adıma. Bir şey kaybetmedim, çok şey kazandım. Belki onun sebebine ben altı tane kanser ameliyatı geçirdim. Belki onun sebebine Cenab-ı Hak rahmetiyle sağlık sıhhatimi ikram ediyor. Allah hepinizden hepimizden razı olsun. Ya Rabbi cümlemizi rahmetinle affeyle. Ölülerimize, dirilerimize rahmet eyle. Hastalarımıza, hastalıklarımıza hayırlı şifalar ikram eyle. Evlerinde, hastanelerde ve bütün yeryüzünde hastalık gören bütün ehli imana acilen hayırlı şifalar ikram eyle. Dualarımızı kabul, amellerimizi makbul, günahlarımızı mağfur eyle. Yeryüzünde zulüm gören bütün mazlumlara yardım eyle ya Rabbi. Cemaattan kardeşlerimizin her birisinin kalplerinden geçen hayırlı muratlarını, isteklerini, arzularını kendilerine ikram ve ihsan eyle. Vatanımızı, ülkemizi, milletimizi depremlerden, sellerden, kıtlıklardan, kuraklıklardan, yangınlardan, küfür istilasından, müşrik ve münafık saldırısından muhafaza eyle. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah bir mali keder vermezse birkaç ay burada çarşamba günleri öğle namazından önce sohbet edeceğiz. İsmim Abdurrahman Altay, emekli müftüyüm. Allah hepinizden razı olsun. Beni dinleme lütfunda bulunduğunuz için de Allah ayrıca razı olsun. Lillahi Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى.